Neden zor kilo verir, hızlıca geri alırız? Diyet yaparken ara öğünlerin önemi nedir? Tatlı krizleriyle nasıl başa çıkabiliriz acaba? Kilo yönetimiyle ilgili tüm merak edilenleri anlatmak üzere diyetisyen Zehra Bora bizimle birlikte bütün güzelliğiyle diye altını da çizerek hemen söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz gerçekten.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok mersi. Bu program çok tatlısınız.
Size gelirken böyle hazırlanıyorum.
Teşekkür ederiz. İyi ki diyeyim ben. <laughs> Şimdi mesela ben yanlış bir şey söylemedim herhalde. Kolay kilo alıyoruz yani. Kolay kilo almak çok kolay ama vermek çok zor.
Kilo alıyoruz.
Belli bir yaştan sonra daha da zor. Ben değil bir arkadaşım yaşıyor, onu söylüyorum.
Böyle yüzyıllar önce çok hareket eden bir insandık.
Hı.
Şimdi çok hareket edemiyoruz.
Ay evet özellikle bu sene aynen öyle.
Bütün gün oturuyoruz.
Bir de pandemiden sonra iyice hareket etmeyen insanlar haline geldik tabii ki.
Evin içerisine sıkıştık kaldık.
Evet.
Spor salonu şeyi de başladı. Aslında eskiden böyle bir sokakta oynama kültürü vardı.
Evet.
O da gitti bitti.
Evet.
Spor salonuna da gidemiyorsak hareketsiziz.
Aynen, biz küçükken en azından sizin de söylediğiniz gibi yani böyle hareketli çocuklar olduğumuz için onun belki de arayışını uzun süreler, uzun yıllar devam ettirebiliyoruz aslında ama şimdiki nesil için bence zor bir şey olsa gerek.
Evet.
Ya zaten zor bir dönemden geçiyorlar. Yani bu kadar küçük bir yaşta böyle bir şeyle karşılaştılar falan derken eğitimlerini evde aldılar, arkadaşlarına uzak kaldılar falan derken bir alışkanlık geldi.
Çok.
Evde birbirleriyle oyun oynamak, internet yani online oyunlar oynamak onlar için çok çok daha kolay olduğu için iyice eve kapandılar.
Bir de bizim zamanımızda böyle bakkala gider gelirdik.
Yeni jenerasyon. Tabii evet.
Yine hareket ederdik. Şimdi o da yok.
Hiç onlar yok.
Yine telefondan, internetten sipariş veriliyor.
Hı hı.
O yüzden çocuklar ne isterlerse yiyorlar.
Evet.
Onlar da genellikle yüksek kalorili besinler oluyor.
Zaten çocuk ne yapsın? Evde kim, annesi babası ne yiyorsa onu yiyor yani sonuçta, değil mi?
Evet.
Yanlış mıyım? Çocuk için ayrı bir şey söyleyelim ya da biz kendimiz başka bir şey yiyelim gibi bir durum tabii ki vakitsizlikten aslında genelde hiçbir şey olmuyor.
Çok yoğunuz artık, o yüzden anneler de bir sağlıklı yemek hazırlamak için çok zorlanıyorlar.
Aynen. Hı hı.
O noktada dışarıdan sipariş veriyorlar. Bunlar da hep genellikle pizza oluyor, hamburger oluyor, lahmacun oluyor, pide oluyor.
Evet.
Böyle yağlı, yüksek kalorili.
Aynen. Bir de bu süre içerisinde galiba bildiğim kadarıyla böyle bir 4 ila 6 kilo falan değil mi? Yağdan mı almışız? Öyle bir şey mi var?
Bir arttı değil mi?
Hepimiz evet.
Beden kütle indeksimiz hepimizin bir arttı.
Aynen.
Bel çevresinde bir kalınlaşma başladı. Yani tüm danışanlarım geldiklerinde zayıf zayıf bile olsalar şurada ufak da olsa bir yağlanma problemi var artık.
Hı hı.
Eskisi gibi değiliz.
Onun sebebi genelde peki ne oluyor?
Bu yediğimiz hani öğle yemeklerinden sonra bir şekerimiz düşer ya.
Ah bravo.
İşte yedik yemeklere <laughs> yok sizin düşmüyordur da <laughs> sizin de mi düşüyor?
O ben. Evet. Yo yo bayıl Ben nedense şöyle bir şey, bizim aile böyle güzel yemek yemeyi, yani uzun uzun masalarda oturmayı çok seven bir aile düzeninden geldiğim için çorbası, salatası, yoğurdu, osu, busu, yemeği filan, sonra arkasından da tatlısı, kahvesi filan diye alıştırıldığımız için ben sanırım ihtiyaçtan değil tamamen alışkanlıktan o tat. Yani benim yemeğim tatlıyla bitiyor yani tatlıyla kapanış oluyor.
Çoğumuzun olduğu gibi.
Neden olduğunu çok fazla da bilmiyorum. Abi tatlı olsun ağzım tatlansın falan değil.
Masa bitsin.
Bitsin.
Evet, öyle bir şey.
Bir de tatlı yiyelim üstüne.
Evet, tatlı yiyelim falan gibi bir şey oluyor.
Onu yedikten sonra saat 12, 1, 2 ondan sonra bir uyku hali geliyor.
Uyku, uyku. Tabii. Tabii, aynen.
Şeker düşüyor.
Tabii.
Yeniden bir tatlı ihtiyacı başlıyor.
Evet, aynen.
O noktada da genellikle çalışan birisi ise bilgisayar başında, telefon başında ne yapsın? Enerjisi de düşük, serotonin de salınmıyor. Hemen çekmeceyi açıyor.
Ya paketli bir iş, aynen.
Oradan bir bisküvi, çikolata, yanında çay kahve içip içerisine tatlandırıcı ve şeker koyanlar da mevcut.
Ha.
İster istemez zayıf dahi olsa kişinin şurasında istenmeyen bir kilo ile karşılaşıyoruz.
Hmm.
O kişiler ne yapabilir?
Burada şurada size doğru bir chialı bir tatlı var galiba.
Çok güzel değil mi malzemeler?
Evet, aynen.
<laughs> Evet, evet, evet.
Şişmiş mi o? Siz suya mı böyle mi geldi? Ha, tamam. Öylesini mi tavsiye ediyorsunuz normalde? Ben bunu...
Her ikisi de uygun.
Ha, öyle mi? Ben çünkü bunu bir yerde duymuştum.
Her ikisi de uygun.
Normalde chia'yı kullanacaksanız biraz böyle...
Şişsin diyoruz biraz, hazmı kolaylaştıralım diye.
Evet, evet. Doysun. Ha, tamam.
Bir de böyle jölemsi bir yapıya kavuştuktan sonra yiyimi daha güzel oluyor.
Ha, tamam.
Diğer türlü çıtır çıtır dişlerin arasında da giriyor.
Ya, bravo.
Dişlerini seven insanlar için çok iyi olmuyor.
Tamam.
Ne yapıyoruz şimdi o zaman? Öğle yemeğimizi yedik, bir uyku hali bastırdı. Hemen akşamdan çiyamızı birazcık suda beklettik, şişirdik. Omega 3 kaynağı.
Tamam.
Çok önemli. Omega 3 kalp sağlığımız için çok değerli. Bebeklerde göz ve beyin sağlığı için çok değerli.
Ne kadar koyuyor diye bakıyorum tabii ki, tahmin edersiniz ki. 3 tatlı kaşığı koyuldu. İyiyiz şu an.
3 tatlı kaşığı koydum. Yani şöyle ortalama 2 yemek kaşığı gibi diyebiliriz.
Tamam. Tamam.
Fazlasına gerek yok.
Tamam.
Bu da şişirecek çünkü bizi.
Ha, öyle mi? Tamam.
Ne yaptık? Bunu koyduk. Üzerine birazcık şimdi süt ekliyorum.
Alternatif süt.
Süt olur, sütsüz olur, yoğurt olur.
Hı hı. Hı, tamam.
Siz neyle tüketiyorsunuz?
Ben süt alternatifleriyle yaşıyorum. Yaklaşık bir 17. sene, 18. senem oldu. Hiç süt ürünleri. Evet, evet, aynen.
Tüketmiyorsunuz değil mi? Çok kişi var, o yüzden sordum. Hani bunu illa da sütle yapmak zorunda değiliz. Suya koyduk, şişti, yeterli bizim için.
Hı hı. Ha, tamam.
Üzerine hani muzumuzu doğradık, Hindistan cevizi tozumuzu koyduk, fındığımızı koyduk, cevizimizi koyduk, yeterli.
Tadını biraz muzdan mı alacağım peki? Tamam peki.
Evet, şeker tadını buradan alacağız.
Tamam.
Potasyum kaynağı, eğer bunu yedikten sonra bir de spor yaparsa çok güzel olur.
Aa, öyle mi? Ha, süper. Tamam, güzel. Belki sabah spora gitmeden önce de tüketebilirim, öyle mi? Ha, tamam peki.
Evet.
Ezecek miyim, püre mi?
Ben genellikle dilimliyorum.
Aa, tamam peki, daha da iyi.
Blender'ın içerisine de atılabilir.
Aa, güzel peki.
Evet, blender'ın içerisine attım.
Muzun faydası? Potasyum dediniz ama.
Potasyum kaynağımız ve bu şeker oranını böyle bize en çok veren meyvemiz diyebiliriz.
Hı. Regüle ediyor. Hı.
Yani bunu tüketip bir daha böyle bisküvi çikolata yiyebileceğinizi ben çok sanmıyorum.
Aa, doğru. Tamam.
Yani dediğim gibi spor öncesi kullanırsak çok güzel olur.
Tamam.
Birazcık bununla da şöyle
Kalorisi mesela, kalori hesabı yapan izleyicilerimiz varsa mesela tahmini bir kalori.
böyle bir 450 kalori falan vardır.
Tamam, okey.
Spor için işte şeyini de veriyor bu sırada bence.
Evet.
Tamam. Enerjisini de veriyor.
Fındığımız çiğ olsun lütfen, kavrulmamış olsun.
Aa, tamam. Peki.
Kavrulduğunda çünkü su oranı azaldığı için yağ oranı fazlalaşıyor, işlem görmüş oluyor.
Aa, peki bilmiyordum. Tamam.
Ceviz en güzel omega 3 kaynaklarımızdan bir tanesi daha. Böyle koydum. Bunun üzerine birazcık da tarçın serpilebilir, tarçın severler. Benim şekerim biraz düşük olduğu için tarçın kullandığımda daha da düşüyor.
Hı hı.
O yüzden çok kullanmıyorum. Böyle bir karışım.
Tamam. Hem potasyum hem omega 3 zenginliği diyorsunuz.
Evet, spor öncesi tatlı ihtiyacımızı karşılamada.
Spor öncesi tamam. Tamam. Biz şimdi bunu tüketiriz. Ben bu tüketilmeyecek bir şey değil. Ara öğün mesela mutlaka <laughs> ara öğün mutlaka kesinlikle yapmalı mıyız peki? Ara öğüncü müsünüz siz?
Bence ki değilim.
Tamam.
Ben değilim. Ben kendim yapmıyorum.
Yo hayır, böyle tavsiye de ediyor musunuz manasında sordum.
Danışanlarımıza bir iyi anamnez alıyoruz önce. Nasıl besleniyor, nasıl bir iş temposu var.
Hı hı. Hı hı.
Çok yoğun tempoda çalışan birisi ise, çok beyin gücünü sarf ederek kullanan birisi ise o kişilerde gerçekten ihtiyaç duyuyor. Mesela sizin çok ihtiyacınız var.
Hmm.
Çünkü bütün gün burada ayaktasınız, birileriyle sürekli konuşuyorsunuz.
Aa, bak. Bak.
Yani sizin bir tane arada hurma yemeniz lazım.
Yönetmenim bu konuya kesin eğilecektir, öyle söyleyeyim. Tamam, çok güzel.
Kahveyle birlikte.
Tamam, anladık biz birbirimizi. Süper, çok iyi, çok iyi.
Ama onun dışında gerek yok.
Ha tamam. Mesela onun kahveyi falan veriyor musunuz?
Ah,
Tavsiye ya işte. Çok değil ha.
çok değil, bir tane, iki tane.
Tamam. Çaylar?
Çünkü çay ve kahvenin içerisindeki kafein oranının artmasıyla birlikte bizde bir kalsiyum emiliminde sıkıntı var zaten ülke olarak, toplum olarak.
Hı hı. Coğrafi. Hı.
O kafeinin artışıyla birlikte kalsiyumun emilimi azalıyor vücutta.
Ha, peki.
Öyle çok içiyoruz ya, bir 7-8 tane içiyoruz.
Onu peki böyle onu regüle edecek, beni ortada şey yapacak bir destek var mı? Ben vazgeçemem kahvemden, çayımdan diyen izleyicilerimiz için.
Evet, işte kalsiyum kaynaklı beslenecek, süt, yoğurt, kefirini tüketecek.
Hı. Hı.
Bunları tüketmeyen bir kişi ise koyu yeşil yapraklı sebzeleri, işte susamı, tahini ve kuru yemişleri yanı sıra tüketmesi lazım.
Burada var zaten. Hemen bu tarife de geçelim mi o zaman?
Evet, evet geçelim, hemen geçelim.
Tamam, okey. Buyurun.
Bunu biz omega 3 kaynağı olsun diye dedik.
Tamam.
EPA ve DHA'dan yüksek olsun. Dikkat ettiyseniz ton balığını koymazsak da aslında vegan ve vejeteryan izleyicilerimiz tarafından da tercih edilebilir şurası.
Aa, evet, tüketilebilecek bir şey. Aynen doğru. Tamam.
Bunu da ekstra omega 3'ünü artırsın diye koyduk.
Hı hı.
Hemen hazırlayalım.
Bir salata mı? Tamam.
Evet, ıspanağın da tam zamanı, Mart ayı.
Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için biz böyle şeyimizi, bu bölümü özellikle şeye ayırdık. Böyle hani o özellikle geçtiğimiz dönemde aldığımız kilolarda vermekte neden zorlanıyoruz? İşte tatlı ihtiyacımız olduğunda, tatlı krizi geldiği zaman ne yiyebiliriz?
Hı hı.
Omega 3'ten zengin bir salatamızı hazırlayıp biraz da ihtiyacımız olan tabii ki.
Omega 3 kimler için önemli bir de? Çocuklarda çok önemli. Bir de otoimmün hastalığı varsa bir kişide, çok duymuşsunuzdur, Hashimoto hastalığı çok yaygın.
Aa. Evet, çok tabii ki.
Ben de Hashimoto hastasıyım. Omega 3 bizim için çok değerli. Vücuttaki enflamasyonun azalmasında da çok kritik rol oynuyor. O yüzden yani sadece beslenmedeki de yetmeyebilir, supplement olarak takviye adına da kullanılması gerekebilir.
Geçmiş olsun diyeyim.
Çok teşekkür ederim. Avokadomuzu da aldık. İşte üzerine koyduk birazcık. Avokado da bir meyve ama yağ oranı çok yüksek.
Biraz sınırlı mı?
O yüzden böyle bir tane falan kullanıyorlar.
Evet, sınırlı mı peki? Çeyrek gibi bir şey koydum.
O biraz fazla.
Hiç benim sevmediğim rakamlar bunlar.
Kullanıyorlar. İnsan yani çeyrek.
Öyle söyleyeyim. Yok öyle değil yani. Neden bir şeyin yarısı?
Neden?
Kararıyor ya yazık. Ben mesela yapamam yani. Yarısını kullanamam. Tamamını kullanıyorum. Kusura bakmasın kimse.
Siz ama onun destekleyecek veya onu kullanacak bir spor yapıyorsunuz siz.
Ha evet, onu tabii ki yapıyorum. Yapmaz olur muyum? Tabii ki.
Evet, spor yaptığınız için siz 1/2 hatta tamını bile kullanabilecek bir kapasitedesiniz.
Ha tamam. Süper. Teşekkür ederim. Çok mersi. Faydaları ne peki avokadonun?
Avokado yağ oranı yüksek olan, omega 3'ün en güzel kaynağı olan, sindirimi en kolay meyvelerimizden bir tanesi. Genellikle böyle enerji versin diye yulafı kullanıyoruz ya, yulafın içerisindeki o polipeptit yapı sindirimini zorlaştırıyor. Bağırsaklarımız çok zor sindiriyor. Spor öncesi genellikle enerji kaynağı olarak da onu kullanıyoruz ama avokado sindirimi çok kolay olduğu için onun yerine tercih edilebilir.
Süper. Ben tatlı krizim olduğu zaman avokadodan ve kakaodan oluşan o küçük böyle puding gibi, gerçekten yalancı bir çikolatalı puding gibi oluyor yani.
Evet. Evet.
Kimse bana söylemese mesela onun avokadodan kendim yapıyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Kendim bilmesem. Yok ya o kadar işte bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Benden tarif alacak bir şeye gelmiş olamayız <laughs> yani öyle söyleyeyim. Oraya gelmeyelim, oralara gelmeyelim. Burası güzel değil ama benim de bu programlar sayesinde öğrendiğim bir tarif, hepimiz öğrenmişizdir. Avokadoyu ve kakaoyu rondoya basıyorum, döndürüyorum.
Bitti.
Bayağı böyle evet böyle bir kremsi bir kıvama oluşuyor. Yani puding gibi oluyor zaten. Gayet güzel, şık da bir kaseye koyunca onu ben çikolatalı puding niyetine yiyorum. Yani.
Hindistan cevizi tozu sevenler varsa onu da koyabilir.
Evet. Üstüne de koyabilir, aynen öyle gerçekten.
Evet.
Ben mesela yani evde misafirim geldiyse filan, misafir bir arkadaşım filan geldiyse ona veriyorum. Söylemiyorum da avokadodan yaptığımı. Çok sağlıklı puding diyorum. Kimse de sormuyor neden bu diye.
Avokado deyince sanki böyle...
Avokadodan yapılan bir tatlıyı kimse yemek istemiyor. Çok değişik bir şey gerçekten.
Evet, evet, evet.
Kimseye ismini vermiyorum içinde ne olduğunu.
Bu da salatamız.
Çikolatalı puding. Çok güzel, nefis. Ne var içinde?
Sağlıklı.
Ben bu arada çok konuştuğum için orayı kaçırdım.
Bebe ıspanak koyduk, ceviz koyduk, zeytinyağı var, limon var, keten tohumu var.
Evet. Ispanak var, ceviz var. Susam mı var? Hı. Ha, keten tohumu var.
Onu da omega 3 için koyduk. Hepsi omega 3 kaynağı buradakilerin.
Tamam.
Bunu nasıl yiyoruz?
Bunu öğle yemeğinde yiyebilir.
Böyle bir hafta boyunca hep bununla peki beslenir mi?
Beslenmesi.
Ha tamam, onu sormak lazım.
Beslenmesi. Ton balığı, ton balığı, ton balığı sürekli, evet, köfteyle yapabilir, işte hindiyle yapabilir, tavukla yapabilir.
Ha tamam. Alternatif başka şeyler mi? Ha tamam. Ha tamam.
Sürekli ton balığı olmasın.
Hı, temeli bunlar şeyden ıspanaktan oluşabilir. Üzerine başka değişik şekillendirebilirsin.
Evet. Şu anda zaten böyle Mart ayında sebzeler, brokoli var, karnabahar var, lahana var, işte kereviz var.
Hı. Onlardan da yapabilir. Tamam, okey.
Birçok sebzemiz var zaten. Onlarla da değiştire değiştire. Çünkü önemli olan bizim burada çeşitli besleniyor olmamız.
Hı. Burada bir tane galiba metabolizmayı hızlandıracak bir ara öğün mü yine bu?
Evet, bunu yedi, yanında da birazcık metabolizmam hızlansın, böyle çok çalışmıyor benim bağırsaklarım diyorsa kişi, arada bir bundan faydalanabilir.
Hı. Hı hı. Nedir o tarifimiz?
Hemen bakalım.
Yoğurt da yine
Çok
mesela ha tamam, yoğurtta da mesela işte ne bileyim yağsız yoğurt ya da işte ben mesela süzme yoğurt seviyorum.
yağsız tüketiyor.
Hayır, ben süzme yoğurt seviyorum. Çok acayip bir şey.
Ben de süzme yoğurt yiyebiliyorum sadece.
Evet. Onunla da yapabilir miyim? Öyle bir şey mi?
Ama siz yapabilirsiniz ama kilo problemi varsa, belli bir listenin içerisine dahil edilmiş bir kişi ise orada 30 gramında 6 grama yakın doymuş yağ oranını düşürmek adına light tüketebiliyoruz.
Sevdiğiniz bir yoğurt modeli. Hı. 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 Tamam peki.
Her zaman değil tabii ki.
Tamam.
Yani ömrü boyunca light tüketsin demiyorum ama belli bir süre bize yardımcı olur.
Tamam. Tamam.
Bir kaşık yoğurdumuzu aldık. Daha bile az kullanabilir. Yoğurt bu kadar fazla olmak zorunda da değil. Karabiberimizi koyduk.
Bu bir kür gibi bir şey mi yoksa?
Evet, zerdeçal metabolizmayı hızlandırıyor.
Ha tamam.
Antioksidan ve otoimmün hastalıklarda kurkumin çok değerli etken maddesi. Ama bunun emilebilmesi için de karabiberle zeytinyağına ihtiyacımız var. O yüzden üçünü bir araya getirdik şimdi.
Tamam. Tamam. Zeytinyağını ne kadar veriyorsunuz mesela günde? Ben onu da çok merak ediyorum. Günlük bir limitiniz var mı?
Salataların içerisine bir yemek kaşığı. Sebze yemeklerinin içerisinde 1 kilosuna bir tencereye 1-2 yemek kaşığı gibi.
Hı. Tamam. Günlük limitim bu.
Evet.
Tamam.
Ne yaptım? Biraz da zeytinyağı koydum. İsteyenler buna hatta yan tariften çalalım.
Hop limon.
Limon da sıkabilirler.
Aa, süper. Heh. Evet ya, doğru değil mi?
Karıştıracak.
<laughs> Burası orası değil mi? Burası orası değil mi ya? <laughs> Limonu çok fazla tüketmesinler demiştiniz siz. Şeker var diye.
Meyve diye.
Hatta ben demiş ki ben çok seviyorum falan. Siz değil, siz değil falan demiştiniz. Ben hatırladım. O ana geri gittim şu anda.
Lütfen siz benim söylediklerimi çok şey almayın.
<laughs> Tamam.
Siz tüketin.
Şimdi karıştıracağım. Karıştırınca çok güzel olacak çünkü de o yüzden.
Tamam.
Tamam.
Karıştırıyorum. Metabolizmamın canlanmasına, bağırsaklarımın çalışmasına yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bir de iştah kontrolü üzerinde de çok etkin. Şimdi böyle sürekli bir şey yeme isteği arzusu içerisinde olan insanlar var.
Hı. Evet.
Böyle bunu 2 kaşık ağzına attığında zaten hiçbir şey yemek istemeyecek.
Ha gerçekten mi?
Tıkıyor.
Tamam. Şöyle bir şey sorayım ben size. O da bu soru da rejiden geldi. Şimdi mesela şöyle bir şey oluyor ister istemez tabii ki böyle işte tarifler falan veriliyor tabii ki. Salata sosu hep böyle düşmanız ya biz salata sosuna normalde. Eğer kilo kontrolü peşindeysek özellikle zaten hani normal salata yiyorum yiyorum ama zayıflayamıyorum falan aslında sosundan çok fazla Destek alınıyor.
Bir de salata yiyip yiyip zayıflayamayanların aslında bağırsaklarında bir sıkıntı olabilir.
Tutuyor. Tamam.
Ya işte şişkinlik yap.
Ben şeye bağlayacaktım aslında. Normalde onu böyle biraz tabii ki şeye çok sadece izin veriliyor ya. Limon sıkabilirsiniz, biraz zeytinyağı. O limonun sınırı var mı gün içerisinde?
Bir tam yeterli.
Yine o işte meyve hikayesi, tatlı şeker.
İki salata yese, yarım yarım sıksa yeterli bence.
Tamam peki. Su tüketimi nasıl olmalı?
Günde ortalama 2-3 litre arası çok ideal.
Saati var mı? Gün içerisinde mi yiyorsunuz?
Yaya yaya oturarak yudum yudum. Oturalım gidip şimdi.
Ha, öyle mi? Gerçekten mi? Oturarak mı? Gerçekten.
Oturarak.
Eskiler hep söylermiş ya su ayakta içilmez falan diye. Ben tamamen batıl bir inanç.
Ayakta içilmez.
Yani öyle hani böyle bir batıl gibi falan söylüyorlar zannediyordum.
Ha?
Evet, ayakta yani oturarak için diyorlar demek ki.
Evet evet doğruymuş.
Hı, tamam.
Gerçekten doğruymuş.
Peki mesela şöyle bir şey daha da sorayım ben size. Yemekle beraber suyu veriyor musunuz? En kafamın karıştığı şeylerden bir tanesi o.
Ben hiç su içmeyen birisine istediğin zaman su iç derim. Sonuçta su içmekle ilgili bir problemin varsa aklına ne zaman geldiyse suyu tüketsin. Ama böyle yemeklerden önce, yemeklerden sonra daha iyi olur.
Bizim böyle konuklarımızdan bir tanesi, buradan selam olsun. Böyle mesela böyle katır kutur yenen şeyler de aslında biraz insana iyi geliyor.
Havuç falan değil mi?
Ha evet, ya da kereviz sapı.
Salatalık, evet, salatalık, evet.
Salatalık. Hani o herhalde bir his, bir doyum da ulaştırıyor.
Çocuklara da hatta, şimdi ben de oğluma.
Evet, aynen öyle. Onları mesela insanlar böyle hafif böyle bir kemirmelik bir şeyler.
Kesinlikle.
Ha tamam.
Hatta böyle ne kadar renkliyse o kadar da antioksidan kapasitesi artıyor. Havuç da A vitamini kaynağımız bizim.
Hı hı.
Gözlerimiz için de çok değerli.
Evet.
Çok güzel bir atıştırmalık olabilir.
Şimdi katır kutur deyince peki mesela meyve aklıma geldi. Elma da mesela işte ya da işte onların mesela bir sınırı var mı aslında? Meyve konusunda kafamız biraz karışık çünkü.
Ne kadar dikkat edilirse o kadar iyi. Sonuçta şeker.
İşte atıyorum kalori hesabına baktığın zaman filan böyle mesela atıyorum çilek de daha az herhalde diye biliyorum filan ya da ne bileyim.
Aslında hepsi şeker.
Ha öyle mi?
Aslında hepsinin bir porsiyonu 50-80 kalori gibi tüketilebilir. Yeter ki burada çok fazla tüketmesin.
Nedir? <laughs> Gerçekten. Reji, tamam ben de aynı fikirdeyim. Ben bu soruyu soracağım zaten. Bir porsiyon dediğiniz şey ne?
<laughs>
Ya ne?
Şu kasenin içerisinde 7-8 çilek.
Ama şu da bir porsiyon bence. Şu.
Bence şu da bir <laughs>
Ha, ona evet, bu da bir porsiyon değil mi? Yanlış mıyım? Hangi açıdan baktığına bağlı aslında.
Bunların hepsi bir porsiyon bizim için.
Evet. Mesela ben bir porsiyon çilek şu.
<laughs> Çilek yerim.
Evet.
Erik de yerler.
Ben yenir yani. <laughs> Geliyor değil mi zaman? <laughs> Biteriz, öyle söyleyeyim size. Nedir gerçekten?
Ya böyle arada bir yenir ama ya. Hani ben kendimden yola çıkıyorum. Arada bir insan o kadar erik yer ama hep yemez zaten.
Tabii ben. Çok da meyve suyu konusu peki.
Meyve suyu asla. Hiçbir zaman. Sıkmıyoruz.
Kendiniz sıksanız daha tamam.
Meyveleri sıkmıyoruz. Oksidasyona uğramasına izin vermiyoruz. Özellikle içerisindeki C vitamininin inhibe olmasını istemiyoruz.
Böyle insan bir şey böyle mesela soğuk bir şey tüketmek istiyor mesela. Onu yani su tüketsin demeyin. O anlamda söylemiyorum yani gerçekten. Gazlı içecek zaten.
Maden suyu olabilir.
Ha tamam.
Maden suyu olabilir. Limon dilimleyebiliriz içerisine.
Peki mesela çocuklara meyve suyu çok veriliyor diye biliyorum ben.
Maalesef, evet.
Verilmesin mi dersiniz?
Verilmesin, verilmesin.
Gerçekten mi?
Meyveyi yedirelim. Veya biraz püre haline getirebiliriz.
Yani böyle elma suyunu da kendiniz... Mesela şunu o zaman beni kimse yine yanlış anlamasın. Hani böyle bir dönem böyle bir akım vardı. Soğuk sıkım diye bir şey.
Soğuk sıkım diye. Aslında o sebzeler ve çok az meyve olarak.
Evet.
Yani o genellikle içerisinde ıspanak oluyor, işte maydanoz oluyor, dereotu oluyor.
Hı hı.
İçerisinde bir tane de elma veriyor gibi soğuk sıkım içeceklerde.
Hı hı. Gibi. Ha tamam.
Sadece dikkat ettiyseniz sadece soğuk sıkım şey yoktur. Böyle hep vardır, evet, sebze vardır içerisinde.
Evet, içinde başka şeyler de var gerçekten. Daha püreli olan bir sıkım modelinden bahsediyoruz. Yani püresinin de içinde olduğu, sadece suyunun değil böyle posalı bir içecek modelinden bahsediyoruz tabii ki.
Evet, evet, evet. Ama böyle bir mandalinayı, portakalı asla sıkmayalım. C vitamini tamamıyla kaybolmuş oluyor. Ve bir portakal yiyeceği yerine 3-4 tane portakalı yemiş oluyor.
Hmm.
Bir anda kana nüfuz ettiği için glisemik indeksi de yüksek olduğundan sağlıklı bir seçenek ama çocuklar için çok alıştırılması gereken bir şey değil.
Hmm. Peki obeziteyi tetikler mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şeker alışkanlığını mı tetikleyerek mi onu tetikliyor?
Evet. Zaten o insanlar hep böyle bir ağızlarında tat isterler.
Evet.
Hep böyle bir şey ağızlarına atmak isterler. Şeker tadı insanda bağımlılık yapıyor.
Hmm. Son olarak bunları yedik içtik filan, biraz da yürüyecek miyiz?
Biraz yürüyelim ya.
Tamam, ne kadar?
Kalp sağlığımız için 30 dakika, 45 dakika her gün yürüyelim.
Her gün mü? Tamam.
Dış alanda yürüyelim.
Tamam. Mümkünse tabii ki.
Siz tabii onun üzerine başka şeyler de yaparsınız.
Ya <laughs> evet. Ben kendim için söylemiyorum.
Ben ısınmak için yürürüm 35 dakika.
<laughs> Isınmak için çok güzel. Isınmak için yürüyorum evet filan.
Ya, evet.
Tam neler yaptığımızı bir kez daha hatırlayalım.
Tamam.
Tatlı krizlerimiz için böyle bir şey yaptık. Hatta spordan önce de bunu tüketebilirsiniz dedik.
Süper.
Ne vardı içinde?
Evet. Chia var.
3 tatlı kaşığı chia koyduk. 2 çorba kaşığı.
2 yemek kaşığı ortalama dedik.
Ha, 2, tamam, 2 yemek. Tamam.
2 tane ceviz, muzumuz var, fındığımız var.
Muzumuz var, tam bir muz.
Sütsüz, yoğurtsuz yapılabilir.
Tamam.
Yani vegan, vejeteryan izleyicilerimiz varsa onlar da ayrıca yapabilirler.
Tamam. Tamam, tatlı krizi için bunu verdim. Oy, hem hepsine koydum, pardon. Bir salata yaptık. Omega'dan zengin.
Evet, omega 3 kaynağımız. Bebe ıspanakları kullandık. Ton balığı koyduk. Zeytinyağı, limon, ceviz, keten tohumu.
Öğle yemeği olarak bunu tüketebilirsiniz.
Öğle yemeği olarak tüketebilirler.
Öğle yemeğin yanında isterseniz de bunu dediniz galiba, değil mi? Aynı anda, tamam.
Evet, öğle yemeğinin yanında şimdi bunu yedim, ben doymadım.
Hı hı.
Ardından bir tatlı ihtiyacım oluyor, onu nasıl baskılayabilirim dersek de hemen bir kaşık yoğurdun içerisine antioksidan olan kurkumini koyduk, zerdeçalı koyduk, emilimini artırsın diye bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve bir çay kaşığı da karabiber ekledik.
Zerdeçalı. Akşam yatmadan önce böyle bir kriz geliyor ya. O şansımızı orada kullanabilir miyiz peki?
Burada çok kullanılıyor ama midede bir hassasiyet yoksa kullanılabilir, çok mantıklı.
Ha. Ha. Hı.
Ama böyle bir müddet sonra sanki mideyi birazcık yakar mı bilemedim. Ben çok böyle akşam bir saatten sonra yemek yenmesini, bir şey tüketilmesini tavsiye etmiyorum.
Saat kaç? Kaç o? Kaç o? Kaç o?
Yani akşam yemeği bir 5-6 gibi olsa olmasın, evet.
Uykuyla çok yakın olmasın gibi bir şey. Tamam.
Muhakkak bir 4 saat dilimi olsun.
Tamam, peki.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgileriniz için, bütün güzelliğiniz için, zarafetiniz için de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de öyle. Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Böyle güzel, keyifli bilgiler vererek de bu haftaki bölümümüzün sonuna gelmiş olduk değerli izleyicilerimiz. Hem sohbetimizin hem de programımızın sonuna geldik. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve sizlere de tabii ki teşekkür ediyorum yine bizimle birlikte olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.